Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün görev yapıyoruz. Direkt otuzuncu kademeye getirmek istediğim için hemen görevleri yapmaya başladım. Ama şöyle bir şey var. Ee, şu knockout'ta işte on beş tane maç kazan bir jeton falan görevi geldi. Onu nasıl yapacağım? Onu tam, tam olmadı o ya. O tam olmadı. Bir de ben bunu da aksesuar ne almışım? Ana şey almışım. Piper mı ne bu?
Leave me alone.
Aa! <laughs> Susmuşum, oyuna dalmışım, oyun oynuyorum. Arkadaş ben bunu niye almışım? Çim falan denk gelir diye mi acaba? Adam öldürme görevim var tek hesaplaşma. Ben şunu alayım. Çim atarım olduğum yerlere. Evet, çok mantıklı. Biraz böyle görev yapayım dedim. Ee, kademe ilerleyeyim diye. yedideyim şu an ama yani altıda gözüküyor ama yedi gibi. yedi görünümü altı gibi bir şey. Ya şu uçan kaçanlardan gelmiş. Bu uçan kaçanlar... Dur bakalım şunu öldürsem görev yapmış olacağım. Hı, güzel. Bir tane bir tane ay. <laughs> Bir tane bir tane görev yapmam lazım. Şurada bir can basayım kendime. Nerelere gitsem acaba? Sizce ne yapmam lazım? Tek hesaplaşmada da maşallah herkes e, işte şey Bibi, ne o zımbırtının adı, El Primo, Shelly falan böyle. Benim adamı öldürmem lazım. Ama Rosaria'da maç kazan görevim var benim. Onu da aradan çıkartmak istediğim için ondan böyle girdim. Bir de elmasta elmasta maç kazanmam lazım. Elmasta maç kazanmak için şey yapacağım galiba ben ya.
I'm a cool cat.
Hmm. El Primo benim üstüme mi uçacak sizce? Bence öyle olacak. Hiç güven verici <laughs> değilsiniz. Bunlar birbirlerini öldürseler keşke olurdu değil mi? Ben bir gideyim, ne yapayım artık. Ama gerçi maç kazan görevim vardı ya. Ölmemem lazım. Can falan bastım. O öldü ama. <laughs> Şansı bala öldü valla. Allah gitti. Allah ben yine boklara. Ay ne yapacağım?
You're having a laugh.
Ya benim adamı öldürmem lazım. Uçup kaçmam değil. Neyse olsun, iyi. En azından maç kazan görevini. Evet evet. Ben bir tane adam öldüre öldüre on beş yirmi maç atsam.
Rosa is my name, botany's my game.
Ya benim jeton katlayıcıya da ihtiyacım var aslında. Ya şu elli iki jeton boşa gidiyor. Jeton katlayıcım olsaydı mükemmel olurdu. Neyse artık sağlık. Ben yapacak bir şey yok.
Pedals to the metal.
Bakalım.
Botany for the win. Florali. Oh, bother.
Ay. Ay beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin neyse. Bir tane bir tane ben böyle bu görevi akşamüstüye kadar falan <laughs> yaparım artık. Yani Rosa ile maç kazan görevim aradan çıksın diye bununla giriyorum. Yoksa ben bilmiyor muyum E bir Moe Shelly ile girmeyi? E bir Moe Shelly ile falan da girmek istiyorum ama işte olmuyor, olmuyor. elli beşinci maçıma giriyorum ama yine de olmuyordu. Maç bulmadı ya. Neden? Heh. Bıdıdıdın, bıdıdıdın.
Time to take care of the weeds.
Biraz internetimde sıkıntılı burada. Tam çekmiyor. Evet evet sen git. Arkasından ben de gitsem bir iki tane adamı öldürürüm aslında. Ben de gideyim ya. Aman ne olacak sanki tek hesaplaşma. Ha kazanmışım. Ha kazanmamışım. Şey olmuş. Geliyorum ha kaç. Bir ortaya geldim işte. Birileri gelirse şuradan. Hı, birileri değil elli beş kişi geldi.
Like a tree in leaf.
Hı, bir. Kaçtı bu. Çim atayım da şuralara. Geldiğimi gittiğimi görmesinler. Hı. Oraya mı gitsem ben nasıl gidiliyor oraya?
Weed a man reap, darling.
Güzel. İki. Bak bazen böyle map geldiği zaman da şey de olabiliyormuş. Ee, ondan işte. Görev hızıyla. Aa, bunlar takım gelmiyorlar da. O, ya her yerde mi takım olmaya meraklısın? Her yerde takım oluyor ya. Burası burası öylesine bir map. Burada bari takım olmayın ya, değil mi?
Tempest Florali. You go, girl.
Ya ben kazanayım ne olur. Okey. <laughs> Ben kazanayım ne olur. Güzel. Tamam. Şu Roza'nın görevini de bitireyim.
Time to take care of the weeds.
Bütün görevlerimi bitirsem on ikiye falan gelecek. Knockout'a da girmem lazım da. Knockout'un on beş maç çok be gülüm be. İki kademe atlattıracak bana.
Rosa is my name, botany's my game.
Ortaya mı gidiyor acaba bu? Millet bir ışınlansın. bir, iki, üç gidebilirim artık. Hatam ettim acaba. Oy şuraya bakın ya.
Nereye gittin Melike? Allah kahretmesin. Of. Herkes alacağı da aldı. Öldüreceğini de öldürdü. Evet. Mortis'e de orada ışınlanan da ne bileyim. Ben Mortis'le mi kaldım bir şimdi? Birazcık ben de alayım. Benim takım olmak için dönmeye çalışmam peki. Yarım. Benim çeyrek dönüş. <laughs> Çünkü ben dönemem.
I'm too good. Oh, bother.
Hı. Bir de şunu kestik mi tamamdır. Buradayım burada. Bu da ne yapıyor acaba? Şey gibi hani sanki onu kesmezsen seni keserim gibi. Bir çarpacağım şimdi. Gel be, nereye gidiyorsun? Benim öylesim yok. Benim öylesim yok ya.
Leave me alone.
Şey demiş, beni böyle yıldırabileceğimi sandı.
Time to blossom.
Ya bu akşama kadar böyle sürecek. Hı, öldü. <coughs> Akşama kadar nereye sürüyor acaba? Hmm. Güzel görevim birini bitirdim. Elmas görevim var. Bir de <clears throat> Uf, otuza gelmesin. Çok var. İşte şunlar kaldı sadece. Şu elması da gireceğim ben. Gizli lokanta diye bir mapmiş. Aa, burada başka bir şey gelmiş. Burada yaparım onu da. O bütün görevlerimi şıkkıdı şıkkıdı bitireceğim o zaman. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Rosa is my name, botany's my game. You're having a laugh. Oh, bother. I'm wilting. Time to take care of the weeds.
Pedals to the metal!
I'm a cool cat.
Leave me alone. Oh, bother.
I'm a cool cat.
You're having a laugh. Time to take care of the weeds.